Başvuru kodu ne dramaya döndü ya. Yemin ediyorum hayatı sorguladım gene lan. Anam avradım olsun burada bak ne hale düştüğümü görün. Bir mesajlar, bir tepki, bir ağlama, bir küfür. Aman Allah'ım. Dedim ki Allah benim belamı veriyor galiba. Böyle bir şey olamaz ya. Ya başvuru açtık ya. Başvuru açtık. Dedim ki 25 tane açacaktım, dedim mümkün değil. Dedim 150 tane açalım amına koyayım. Gelen gelsin, gelebilen. Bak. Yani böyle bir şey yok harbiden. Başvuru açılmadan bitti. Bak açılmadan. Bu şaka değil ha. Açılmadan bitti arkadaş. ByNoGame diyor ki ya açmadık diyor, açmadık. Butona basmadık diyor. Dedim abi bitti bitti. Diyor ki basmadık kardeşim diyor. <laughs> Tartışıyoruz ya diyorum abi daha saati gelmedi. Hani 5 saniyede bitemez 150 kod. Böyle bir yamyamlık ben görmedim ya. Dedi ki yani mümkün değil, burada başka bir şey var. İncelendi edildi falan harbiden. Sonra ben yorumları falan okudum biraz, dedim bu normal bir şey değil. E tabi çok üzülenler olmuş. Yani ben de üzüldüm doğal olarak. Ya şimdi adam diyor ki ben diyor yaklaşık olarak 5 gündür uyumadım diyor. 5 gündür 7/24 F5'e bastım diyor, tamam mı? Bu çok kötü bir şey. Yani 5 gün boyunca F5'e basıp yenilemesi çok kötü bir şey. Duş almadım diyen, bilgisayarın başında 4 gündür hayatta kalmaya çalışıyorum diyen bir sürü deli adam var yani. Girecek o server'a, inanmış. E tabi bu kafada yaklaşan adamlar o 10 saniyede, yani düşünsene bir sağına bakıp şöyle bir bak modemini kontrol ediyorsun, önüne bakıyorsun açılmış ve bitmiş 10 saniye. Arkadaşlar kafayı yemek değil bu. İstiyor adam ya, oynamak istiyor. Ya bot kuran olmuş, bot kuran bot. Sistem açıldığında otomatik olarak haber veriyor telefonuna. Mesaj geliyor, bildirimler geliyor, satın alıyor belki de. Ya şimdi bunu yapan adam yapamayan adamla kıyaslandığında yazık günah yani. E tabi doğal olarak da ne olmuş? Şöyle bir şey olmuş. Oo Klafçım teşekkür ederim. Yerim seni. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir noktada bunun için bekleyen adam üzülüyor abi yani, hani ne yapsın? Şimdi sinirlenip de bana mail atanlar var, mesaj atanlar var.
Ya çok üzüldüm, çok stres oldum. Dedim ki yani bu iş böyle nasıl olacak ben de bilmiyorum. Kaç yaşında insanlar mesaj atmış. Hatta belki izliyordur beni. Yani sana gönül koymadık ama bu sistemde bir anormallik yok mu sence demiş. Vallahi anormallik yok. Yani yapacak bir şey yok. Başka türlü olmuyor. Birkaç kişi demiş ki sisteme dönün, insanları hakkını yiyorsunuz. Ya yemiyoruz. Anla kardeşim. Ben şu an şu seviyede bu şekilde başvuru almasam ve de normal herkese açık desem gelecek 20 bin tane başvuru. Bu 20 bin tane başvurunun okunabileceğine inanan varsa kendini kandırıyordur. 20 bin tane başvuru okunamaz. 30 bin tane başvuru okunamaz. 40 bin tane başvuru okunamaz. Öyle bir ekip de yok, öyle bir gücümüz de yok, öyle bir amacımız da yok yani. Ama adam bunu anlamıyor. Diyor ki biz diyor bu sisteme karşıyız. Bu resmen adamı köpek etmektir diyor. Düşünsün ne yapayım yani. Köpek etmek diyor herif abi yani. Ya biz kimseye demiyoruz ki zorla başında dur, F5 at, uğraş. Ya istiyorsun biliyorum ama bu böyle, bunun sistemi bu. <clears throat> 150 tane başvuru aldık işte. Yani almadık da daha işte kodları gitti. Aşağı yukarı 10 saniye sürdü ya da belki daha az sürdü, 5 saniye sürdü bilmiyorum. Şimdi onlar başvuracak, sonra biz bir daha açacağız, bir daha açacağız. Böyle böyle gidecek. Şans. Ne yapacaksın? Bir arkadaş yazmış 36 yaşında. Eşiyle birlikte nöbetleşmişler. Diyor ki ister inan ister inanma diyor. 10 dakika diyor çocuğa bakmaya mı gittik? Yemeğe mi gittik? Bir şey olduk diyor. O sırada açılmış bitmiş diyor. Yani şu ortamda bulum ama sitem etmiş yani. Demiş ki artık sikerler Eightborn'u da demiş <laughs> bilmem ne de demiş. Haklı adam ama ben de haklıyım, ne yapayım ki? Ya oğlum yok, 500 TL 1000 TL mevzusu değil bu. Öyle olmaz. Bu fiyatın amacı filtreleyebilmek. Filtreleme başka yolu yok yani. Çok düşündük bunu. Olmuyor. Ve de dedik yani bu para bize ait değil. Bu para gidecek. Hatta dün TeamSpeak toplantısında da söyledim. Dedim ki şunlar biraz daha artsın. Hedefim 50-60 bin lira. Tabii bunu gerekli kurumlardan izin alarak yapacağız yani. 50-60 bin lira olduğunda bütün serverla o parayı harcamak istiyoruz dedim. Artık geç oluyor çünkü. Yani geç olmuyor da para ne kadar birikirse o kadar iyi. Abim ne oldu? Abi 2000 yapsan sadece olur mu oğlum? 2000 lira falan öyle şeyler olmaz. Yani 2000 lira verecek bir de reddedilecek, ondan sonra gel otur uğraş. O işler o kadar kolay değil. Fiyatı arttırmayı ben de düşündüm. Dedim hani 300 lira yapayım. Gene yemez bence. Ne yapar ne eder biriktirir o adam onu.
Yüzüm karanlık çünkü arkası çok aydınlık. İdare edin. Çok toksiklenir. Bak hala bize bu konuda saldıranlar var. 75 TL ne ayak diyenler var, bilmem ne var. Hani adama diyorsun ki para bize ait değil. Ki hakkımız, yapabiliriz de kime ne? E diyorsun hayır kurumuna gidecek. Hala laf ediyor adam. Zorla aldırmıyoruz diyoruz. Oynamak istiyorum diyor. E tamam bunun da sistemi bu diyoruz. Yok diyor. Siz diyor yanlış yapıyorsunuz diyor. Ne sonu yok. Sabaha kadar tartış. <clears throat> Yakın çevreye daha kod atmadım. Daha önce şeyi almaya çalışıyorum. Abi kaçırdım başvuruyu, doğum günüm vardı. <laughs> Ya Taner. Ne yapayım şimdi sana doğum günü hediyesi kod mu vereyim? Doğum günümdü abi o gün. Ne demiş bakayım? İyi ki destekliyorum dediğim yayıncılardan birisiniz. İyi, iyi yayınlar. Sizin ve ekibinizin başarının devamını dilerim. İyi ki varsınız. Stresli şu dönemimizde huzur kaynağımız oldunuz bir yandan demiş. AS'te giden teşekkür ederim. Abi bu uykusuzluğu bitirmek vs adına şöyle bir fikrim var. Mesela bir hafta boyunca herhangi bir anda açılsın. Yine bu ByNoGame kodu. Ya şimdi bak gelelim o konuya. Şimdi adamlar diyor ki kardeşim başvurunun açılacağı günü söyleyin diyor. Yani bana diyor ki atıyorum arkadaşlar ByNoGame'de Eightborn sayfasında saat 8'de başvurular açılacak. Şimdi ben bunun duyurusunu yaptığım zaman onu diyen adam sanıyor ki alabilecek. Alamayacak çünkü oraya 5000 kişi 10.000 kişi gidecek. Zaten aynı şey olacak. Ha, şu da yok, sitenin çökmesini de boş ver. Şu konuda haklı olabilirler. Tamam ben zaten bu şekilde de alamıyorum ama en azından 4 gün başında F5 atmayayım. Tamam söz bir sonraki başvurularda duyuracağım. Diyeceğim ki şu gün saat öğlen 3 ile atıyorum akşam 8 arasında başvuru açılacak diyeceğim. Bakalım ne olacak, gözlemleyelim. Abi kodu çekilişle ver abi ne demek? O öyle olmaz. Ha, filtrelemek için niye olmasın? Bir havuz düşün. Gelmiş insanlar başvuru için çekilişe katılmış. 100 kişiye çıksın. Onlar mantıksız değil lan. Allah mantıksız değil. Bak çok mantıklı lan. Biz bunu niye düşünmedik amına koyayım? Düşünüyorum bir dezavantajı var mı diye. Ya işte onu düşündüm. Bot sokarlar mı acaba? Ne çıktı lan serverda? Galeri screen'e reste atılacaktır. Lütfen 2 dakika kullanmayı bırakın. Zaten 2 kişi de var amına koyayım.
Çekiliş yasak ama burada bir eşya vermiyorsun ki, bir şey vermiyorsun ya. Milli Piyango'dan bundan izin almamız gerekiyorsa <laughs> siksen o topa girmem. Vallahi girmem.